Mitoloji Güncesi'ne hoş geldin. Bugün bir insanın ölümsüzlüğe uzanan yolculuğuna tanık olacaksın. Abone ol çünkü bu hikaye Herkül'ün en zorlu sınavını anlatıyor. Kral Eurystheus, Herkül'e imkansız bir emir verir. Yeraltına in ve Hades'in üç başlı köpeği Kerberos'u getir. Herkül, tanrılardan izin alır. Athena ve Hermes'in rehberliğinde ölüler diyarına iner. Karanlıkta ruhların arasında ilerleyerek Hades'in tahtına çıkar ve diz çöker. Hades Herakles'e der ki, Kerberos'u yalnızca silahsız, gücünle alt edersen alabilirsin. Kerberos zincirlerini kırıp saldırır. Üç başı aynı anda kükremekte, yılan kuyruğu Herkül'ün etrafında dolanmaktadır. Ama Herkül geri adım atmaz. Aslan postunu kalkan gibi kullanır, çıplak elleriyle Kerberos'u boğar. Sonunda canavarı yener, zincire vurur ve yeryüzüne çıkarır. Kral Eurystheus onu görünce korkudan sarayına saklanır. Görev tamamlanmıştır. 12 görevden sonuncusu. Herkül artık ölümsüzlüğe adım atar. Bir insan tanrıların arasına yükselir. Destek olmak için abone olur musun?